Arkadaşlar, Uncharted dört Bir Hırsızın Sonu oyununun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Eğer videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bak kafamı çarptım da.
İşte böyle çok kolay bir iş.
Hadi. Bu da ne? Ben burayı çok merak ettim. Boş ver.
Bingo. Şimdi iş başındayız.
Değil. Bu bizim abimizin şey değil mi diye? Abimiz de gelecek mi acaba? Ben şuraya merak ediyorum. Atlasam bir şey olur mu acaba? Deneyeceğim. Merdiven koymuşlar. Bir var mı? Bir şey yok burada. Burayı niye yapmışlar? Ha, şunu çekeceğiz.
Tamam, bu işimi görür gibi.
Yaptık. Oh. Çıktık. Ha.
İşte hücre orada.
Buraya mı çıkacağız lan?
Oraya nasıl çıkacağım?
Oha. Atla bakalım.
Hadi bakalım.
Sapla. Yapıştırdım. Ha, buradan zıplasak, şu sola gitsek. Oba, çıktık. Orada da bir yer vardı aşağıda. Olmayabilir belki, bilmiyorum. Buradan gidelim. Çık bakayım. Lan. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. İyiyiz. Hiçbir sıkıntı yok. Yapıştır.
Sanırım aşağı doğru kayarak o direğe halat atabilirim.
Oo, sen çok şey istiyorsun Nathan.
Muhtemelen.
Bak. Baba yapıştır. İyi çıktık. İyiyiz. Bir sıkıntı yok.
<laughs> Bakalım sen buna ne diyecek?
İyi de abimiz bizi terk etmemiş. Herhalde konuşuyor.
Daima tırman.
Aa, şu yukarı çıkacağız. Evet.
Lan lan düşme sakın ha. İyiyiz. Bir sıkıntı yok. Oğlum helal lan, iyisin.
Tamam. En yüksek hücreyi bulmalıyım.
Lan geri, lan nereye düşüyorsun? Öldük. Tekrar deneyelim.
Tamam. En yüksek hücreyi bulmalıyım.
Tamam. Al işte. Buradan buraya. Heh, tamam okey yaptık.
Burada onlarca korsanın idamı beklediğine inanmak oldukça güç.
Ha, girdik mi? Bitti mi?
Tamam. Nereye gitmeli?
Nasıl tut? Helal, iyiyiz. Bir sıkıntı yok. Yukarıda değil mi? Şuraya mı çıkacağız acaba? Oraya nasıl çıkacağım ki oğlum, çıkamam. Aşağı atlayacağım. Atladım. Tamam, bir şey bulduk. Ve oku. Bu akşam kaptan evlerinin zaten ilkin destekçilerindir.
İyi. Eski hapishaneler çok daha kötüymüş.
Göz önünde. Hmm. Doğru. Doğrudur abi, haklısın. Aa, şeye bak bana, arkasına oku diye bir şey vardı. Arkasında bir şey var mı? Ya arkasında bir şey yok, döndüremiyorum. Oğlum korku oyunu mu lan bu? Arkadan sesler geliyor değişik değişik. Şurada bir şey var mı? El feneri falan olsa aslında çok güzel olmuş ya. Ya buradan inemiyoruz. Buradan çıkabilir miyiz? Ne çıksak? Aa. Tahmin ettiğim şey oldu. Oğlum helal lan, iyisin.
Pekala, yalan yok. <laughs> Bu gerçekten harika.
Helal lan.
Lan dur, düşme sakın. Helal.
Aa, sen neler kaçırıyor böyle. İşte burası.
Helal lan.
Burns'ün hücresi. Hücre daha çok suite gibi. Tamam. Nereden başlasak? Güneş ve ay. Altın ve gümüşün simya simgeleri var.
Allah Allah. Öyle miymiş?
Bekle. Mektupta böyle bir şey görmüştüm.
Açtım.
Ha.
Ha bu az önceki Vargas'tan aldığımız şey.
Ee, simgenin bir kısmı.
Aa, o simge güneş.
Ah, işte diğer yarısı. Pekala.
Hmm. Çevir desek. Atla.
İşte şimdi oldu.
He, oldu.
Tamam, bunlar burç simgeleri. Bu yay burcu. Bu da akrep burcu.
Bir şey yok. Şu şey iki şekli güneşi az önce bulduk. Kaldırsak evet kaldırırız. Aa buldum. Değil mi bakayım ben? Kaldır. Aynen. X.
Bütün bu çizgilerin kesin bir anlamı olmalı.
X mi bulacağız? X orada var. Ha X'i buldum. Ay yanlış işaretledim. O değil.
Bu değil.
Şu.
Hmm, Roma rakamıyla on. Olmadı.
Ha. Ha bir de şu var.
Mektupta ne yazıyordu?
Doğru.
Akrep simgesi ve Roma rakamıyla iki.
Şey. Tamam. on vardı. Bir dakika. İlk önce on mu var? on iki. on iki yapacağız. Aynen. on ikiyi bulacağız. Ha buldum direkt.
on ve iki. X ve iki çubuk.
Aha. Bulduk vallahi. Helal olsun. Çok iyiyiz.
Vay, bak sen şu işe.
Altı kırık bunun. Ama ne değişik şeymiş. Bu İsa değil ki ama. Neyse.
Digna factis recipimus.
Geç, bilmiyorum ne oldu. Kaldır.
<laughs> Sanırım buldum. Pekala. Geri dönme zamanı.
Nasıl geri döneceğim? Kapı açılıyor mu?
Hadi. Ah, İlk adıma dikkat etmeliyim.
Evet. Atladık.
Ve iniyoruz.
İnelim.
Hmm. Sırada ne var?
Ben buradan zıplasam oraya direkt şey yapar mıyım acaba? Aa, şuraya zıplasam. Atladım. Helal olsun. Ana, buraya geldim. Sıkıntı yok. Anası. Düşüyordum. Zıplasam şöyle. Ha, buradan kayıp şuraya atlasam. Böyle böyle.
<laughs> Rafe geçsin de görelim. Ay omzum gitti. İşte Vargas. Ben de pay isterim.
Vargas.
Ha, ben de alırım. Görürsün payını şimdi.
Şimdi gidip Vargas'ı pay vereceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şuraya zıplayalım. Düşme düşme, sakın düşme. Biraz boş yere gidiyor. Şuraya atlasam.
Ah, siktir. Hayır, hayır, hayır. Aa!
Helal lan.
Oh! Başardım.
Çık lan oğlum. Hmm, nasıl konuştuğumuz yapacağız.
İşte şimdi oldu.
Böyle zıplasak bir. Oh mis gibi. Nice.
Başardın. Ne buldun peki?
Tabi lan, ne sandın?
Drake.
Sana hiçbir şey bulmadım.
Ne oldu?
Mekan tertemizdi. Bir yerlerde gizli bir ipucu falan varsa da ben bulamadım.
Emin misin? Doğru yere baktın değil mi?
Belki mektuptaki bir ayrıntı gözümden kaçmıştır. Belki de asırlar önce çökmüş başka bir kule vardır.
Bilemiyorum.
Buranın bir planı falan var mı? Proje taslağı gibi.
Aa, olabilir. Bir sürü eski dosya var çünkü.
Tamam, harika, harika. Sen onlara göz at. Bir şey var mı bir bak. Ben de Sam'le konuşayım. Evlilik konusunda uzman olan o. Bu saçmalığa bir açıklık getirebilir belki.
Tamam, ben gidip dosyalara bakayım.
Tamam.
Arkanı dön.
Evet, tamam.
Sıkıntı yok. Vargas'ı ağlattık. Onu kekledik.
Pekala. Onunla konuşmayı bitirdiğinde gel beni bul.
Tamamdır.
Bu da pek enayiymiş ya.
Gringo! Eğer seni bir daha dövüşürken yakalarsam bir hafta hücreden çıkamazsın.
Ben bunu kırarım ha.
Oyunculuğun fena değilmiş Vargas. Neredeyse benim kadar iyisin.
Te puedo decir, ¿eh? Suerte de principiante, ¿verdad?
Hijo de puta.
<clears throat> Lo siento, chicos. Tengo que irme.
Claro, te vas cuando estás ganando.
Para ti. Güzel benzetmişler seni, iyi misin?
Eh, ofiste normal bir gün işte. Hadi.
Hey, dur dur dur. Beni işin dışında tutmayacaksın değil mi?
Sen haklıydın.
<laughs> Hayır, biz haklıydık. Şimdi sadece Rafe'i bulmamız gerek.
Ah Rafe.
Lütfen başlama, lütfen.
Ah, hadi ama dediğin gibi bunu biz yaptık. Sen ve ben. Şimdi de bu züppe başarıya konmaya çalışıyor.
Burası için ne kadar uğraştık? Hı?
Bazı ipuçları yakaladık.
Hayır, yakalamadık. Bir tane bile ipucu yok. Şunu kabul et. Rafe yoksa Vargas da yok. İçeri girmeyi unut.
Ha, Vargas demişken bir sorunumuz var.
Ne gibi bir sorun? Eski hapishaneye soktu mu seni?
Evet evet girdim.
Hmm.
Ama mektup okuduktan sonra.
Hmm. Hmm. Olayın ne kadarını biliyor?
İşten pay isteyecek kadar.
Ah siktir. Rafe bunu başkaları da duyacak olursa...
Tamam, Vargas konusunu halledeceğim, merak etme. Şu an bence daha önemli konulara odaklanalım.
Aha, bu Rafe. Bu Aa, Sam abimiz var bizim.
Pekala. Kendimize daha sakin bir yer bulalım. Hadi.
Tamam.
Pekala, etraf temiz.
Tamam, evet, göster bakalım.
Yapıştırdık.
<laughs> Vay anasını.
Hey.
Alabilir miyim?
Dikkatli ol ama, tamam mı?
Altın ve gümüş işlemeli ahşaptan yapılmış. Güzel bir işçilik. <laughs> İçi boş bunun. <laughs> Avery'nin adamlarından biri neden ucuz bir haçı saklama zahmetine girmiş ki?
Ee, ama bu bir haç değil. Teknik olarak haçlarda İsa temsil edilir, değil mi? Ama bu İsa değil.
Ha? Evet, haklısın. İğneli taç takmamış ve haça bağlanmış. İyi de İsa değilse ne peki?
Alttaki yazıyı oku.
Ha. Digna factis recipimus. Yaptıklarımızın ödüllerini...
Yaptıklarımızın ödüllerini er ya da geç alırız.
Bak sen.
Katolik yetimhanede büyümenin faydaları işte. Bu Aziz Dismas.
Evet, tövbekar hırsız. Ama bağlantı ne?
Beyler, pazar okuluna gitmediğimi farz edebilir miyiz acaba?
<clears throat> Tamam, çarmıha gerilme esnasında İsa iki hırsızın ortasına konmuştu. Tamam mı? Bir tanesi İsa ile dalga geçti. Diğeri ise yani bu adam bir tövbekardı. Ve cezasını büyük bir ağırbaşlılıkla kabul etti.
Ve İsa da onu cennete götürdü.
Tövbekar hırsız.
Evet. Ne oldu? Bir şey buldun.
Bir katedral var. Adı da Aziz Dismas. İskoçya'da.
Bir dakika. Avery en son İskoçya'da görülmüş.
Bu bir rastlantı olamaz değil mi?
Doğru.
<laughs>
İkiniz hakkında şüphelerim vardı ama... Hadi gidip Vargas'ı bulalım. Bu bok çukurundan çıkalım. Aa. <laughs> Dur tahmin edeyim.
Aha dövüş zaman.
Dövüştüğün adam buydu değil mi?
Ee, bu kadar çok arkadaşı olduğunu bilmiyordum.
Te dije que no habíamos terminado.
Mira, Jonas Ganaste. Tamam mı? Ha?
Muy tarde para hablar. ¡Aquí no sales!
Hey bakın ne diyeceğim.
¡Tú no te metas!
Tamam.
Abi bizi koruyor.
Anlaşılan pek istekli değilsin.
Tamam tamam.
Sientate!
Yardım. Yardım. Ne kadar çok arttı la bunlar.
Hora de irse, gringo.
Sen! Yardımın lazım. Sağ ol.
Lan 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 öleceğim lan.
Ne var ya?
Hey, hey, çekilin. Tamam, espera.
Ya basta de hablar.
Lan korusanıza beni. Ha. Vargas mı be?
Kuralları hatırlaması gereken başka biri var mı he? Sıraya girin.
¿Qué es esto? ¿Eh?
Bana ver. Kaçak mal mı sokuyorsun?
Vargas.
Sus ulan! Kendini ne sanıyorsun sen? Herkes hücresine! Bu gringoyu ofisime getirin. Yürü.
Adamda da bıçak vardı, onu niye almadı?
Siz çıkın. Çıkın dedim.
Şu Vargas'ı bir dövsek. Bir dövsek.
Ne kadar çok geciktin. Neredeyse ölecektik orada.
Hala ölebilirsiniz.
Aha.
Vargas.
Vargas bizi öldürecek.
Ciddi misin?
Ah, hiçbir şey bulamadım. Başka bir kulede olmalı. Bu ne?
Ne diyebilirim, ben koyu bir Katoliyim. Üzerimde hep haç taşırım.
Çok komik.
Hey, bak bu değersiz değil mi?
Salağa mı benziyorum ben?
Tamam, yeni anlaşmamı istiyorsun. Olur ama haydut gibi davranmayı bırak. Silahı yerine koy.
Hmm.
Sağ ol. Sana şey verelim ha. Yüzde on.
Hayır, yarısı.
İşin çoğunu biz yapıyoruz. Yirmi. Ve biz olmadan asla bulamazdın.
Hmm. yirmi beş diyelim. Eşit olsun.
Yirmi beş. Sizce de adil mi millet?
Kabul edilebilir.
Tamam, olur. dört yüz milyon güzelce dörde bölünüyor.
Galiba anlaştık ha?
Evet Rafe, anlaştık. Bir daha bana kazık atarsan...
Pekala.
Aha. Aha.
Aman tanrım.
İşte bu kadar.
Rafe, aklını mı kaçırdın sen?
Öğrenmek ister misin?
Beyler şimdi ne yapıyoruz?
Plana bağlı kalacağız.
Bu planı dahil miydi?
Beni izleyin.
Hadi, hadi!
Kaçla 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 kaç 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 kaç.
Rafe, nereye gidiyoruz?
Deniz Feneri. Vargas teknenin Fener'de olduğunu söyledi.
Nereden?
Bilmiyorum. Orasına dışarı çıkınca bakarız.
Aa, pencere.
Nathan bir el atsana.
Çabuk ol.
Oldu.
Hadi yürü.
Henüz gözükmüyor.
Gardiyanlardan uzak.
Rafe nerede? Rafe.
Dikkat et.
Rafe yok.
Bu taraftan sola doğru. Buradan. Hayır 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 bekle.
Salak vuramıyor beni ya.
Buradan. Hadi hadi. Nathan orada mısın?
Arkandayım. Yürü hadi.
Yani kilitli.
Beyler, buna tırmanabiliriz.
Rafe geldi. Hayatımızı kurtardı ya. Allah razı olsun.
Sik, bir çıkmaz daha.
Yangın çıkışı.
Şöyle şey yap.
Nathan.
Hadi sen. Hazır mısın? Hadi.
Bizi de alacaksın değil mi?
Hadi gidelim.
Nasıl bırak?
Emin misin?
Lan! Aha biz aldık. Onlar gitti.
Cidden mi?
Hadi be.
Ortalığı temizleyelim. Pekala, Rafe'e yetişmeliyim.
Ona güveniyorsun sanıyordum.
Sen burada Rafe, Rafe nerede?
Evet, öyle sayılır.
Bu sen de. Ben orada değilim, ben buradayım.
Biz olmadan ayrılacak değil mi?
Çabuk olursak hayır. Hadi, önden.
Hadi oğlum.
Ah, her yerdeler. Temiz gider.
Labirente benziyor.
Evet, görünüşe göre gitmemizi istemiyorlar.
Hey! Gel. Merdiveni indirsene.
Buradan gittim.
Yaklaştık. İşte deniz feneri.
Şuraya gidelim.
İşte.
Hadi.
Çok iyisin.
Tamam, bir daha düşmek istemiyorum.
Sam! Hadi! Ben seni çekerim.
Hadi la. Oğlum bir saattir biz atlıyoruz. Sen niye atlamadın? Ne oldu?
Sam hayır. Hayır, sakın bırakma. Dayan hadi. Sam! Diğer kolunu ver bana. Hadi uzan. Hayır. Sam!
Lan nasıl?
Gitmemiz gerek.
Hayır. Hala orada.
Hayır, o öldü. Hadi tekne duvarın hemen arkasında.
Hayır. Hayır yapamam. Olmaz. Onu bırakamam.
Nate, kardeşin öldü. Ya benimle gel ya da ona katıl. Ne, ne?
Hayır.
Keyfin bilir.
Lan sen nasıl öldü? Ana.
Sam. Ah tanrım hayır. Hayır. Siktir. Ha, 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 tanrım. Ha, tamam. Tamam tamam buradan gitmeliyim. Sam.
Bak lan Sam öldü lan. Neyse.
Vay be, on beş yıl geçti ha.
Pekala. Dibe ulaştım.
Tamam. Sinyaline bakarsak koordinatlar üzerindesin. Avımızdan iz var mı?
Hayır. Yani henüz yok. Yukarıdan hiç sinyal alıyor musun?
Ne yazık ki hayır.
Pekala. Akıntı yönünde ilerlemeye devam.
Anlaşıldı. Haberdar et beni.
Tamamdır.
Arkadaşlar ikinci bölümün sonuna gelelim.
Hey, saatime göre tüpünde çeyrek.
Bu kadar yeterli şu an için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Teşekkür ederim. Sağ olun.